Merhaba arkadaşlar, Gezegen Panorama'ya hoş geldiniz. Bugün tarihin tozlu sayfaları arasında bir asırdan fazla süren yolculuğun ardından tekrar keşfedilen Türk dilinin şaheseri ve ansiklopedisi Divanı Lügatit Türk'ü mercek altına alıyoruz. Bu eser sadece bir sözlük değil, Kaşgarlı Mahmut'un 11. yüzyıl Türk dünyasına tuttuğu ışık, kültürel bir manifesto ve aynı zamanda coğrafi bir kılavuzdur. Hazırsanız bu devasa eserin ne zaman, hangi amaçla ve nerede kaleme alındığını, ardından da asırlar sonra nerede ve kimin sayesinde bulunduğunu en ince ayrıntısına kadar inceleyelim. Divanı Lügatit Türk'ün doğuşu, yazım tarihi. Kaşgarlı Mahmut, hayatının büyük bir bölümünü Türk illerini dolaşarak, farklı boyların dillerini, geleneklerini ve sözlü edebiyatlarını titizlikle inceleyerek geçirmiş büyük bir bilgedir. Bu devasa eserin yazımına başlama tarihi kesin olarak bilinmektedir. Hicri 464, miladi 1072 yılı. Eserin tamamlanma tarihi ise 1074 yılıdır. Bu 2 yıllık süreç, Kaşgarlı Mahmut'un topladığı devasa materyali sistematik bir dille, Arapça gramer kaidelerine uygun bir şekilde düzenlemesini gerektirmiştir. Bu tarih aralığı, Türk tarihinin altın çağlarından birine denk gelir. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun siyasi ve askeri gücünün zirvesinde olduğu, Karahanlıların ise Doğu Türkistan'da kültür ve sanatı desteklediği bir dönemdir. Malazgirt Zaferi'nin hemen ardından gelen bu tarihlerde, Türkler İslam dünyasında sadece asker değil, aynı zamanda yönetici ve kültür taşıyıcısı olarak da görülmeye başlamıştır. Eserin yazılması, tam da bu yükselen ulusal özgüvenin ve siyasi üstünlüğün sanatsal ve bilimsel bir yansımasıdır. Bağdat, eserin kaleme alındığı coğrafya. Divanı Lügatit Türk'ün kaleme alındığı yer, Türk illerinin doğusu olan Kaşgar değil, o dönemin medeniyet, ilim ve siyaset merkezi olan Bağdat'tır. Bağdat'ın stratejik konumu. Bağdat, Abbasi Halifeliği'nin başkentiydi ve 1055 yılından itibaren Selçuklu Türklerinin himayesine girmişti. Bu durum Bağdat'ı hem Arap hem de Türk kültürlerinin kesişim noktası yapıyordu. Kaşgarlı Mahmut'un eserini Bağdat'ta yazmasının ardında yatan güçlü stratejik ve kültürel nedenler şunlardır. 1. Halifeye sunuş. Kaşgarlı Mahmut, eserini doğrudan Abbasi halifesi Ebul Kasım Abdullah'a sunarak Türk dilinin saygınlığını en üst düzeyde onaylatmayı amaçlamıştır. Halifenin nezdinde itibar kazanmak, dilin prestijini tüm İslam coğrafyasına yaymak anlamına geliyordu. 2. Bilim çevresi. Bağdat'ta Arap dil biliminin ve gramerinin zirvede olduğu bir bilim çevresi mevcuttu. Kaşgarlı Mahmut, eserini bu çevredeki bilim insanlarının incelemesine sunarak, Türk dilinin sağlamlığını ve bilimsel geçerliliğini kanıtlama amacını gütmüştür. 3. Hükümet ihtiyacı. Selçukluların bölgeyi yönetmesiyle birlikte, Arap idareciler ve memurlar için Türkçe öğrenmek bir zorunluluk haline gelmişti. Eser, bu ihtiyaca doğrudan cevap veren, pratik bir öğrenme kılavuzu rolünü de üstlenmiştir.
Kaşgarlı Mahmut, Bağdat'ta bir yandan Arap ilim geleneğini kullanırken, diğer yandan da Türk boylarını bizzat dolaşarak topladığı ve bizzat gözlemlediği verileri kullanarak bu şehri bir dil bilim merkezine dönüştürmüştür. Neden yazıldı? Türk dilinin itibarı için bir savunma. Divanı Lügatit Türk'ün yazılış amacı, Kaşgarlı Mahmut'un eserin girişindeki ifadelerinde kristalize olmuştur. Bu amaç sadece bir dil öğretme gayesi değil, aynı zamanda Türk milletinin onurunu ve dilinin zenginliğini savunma gayretidir. 1. Türkçeyi öğrenmek gerekir. Kaşgarlı Mahmut, eserin girişinde yer alan hadis benzeri bir rivayete atıfta bulunarak, Tanrı, Türk adını yüceltti ve onu doğuda güçlü bir devlet olarak kabul etti. Türkçe öğrenin çünkü Türklerin egemenliği uzun sürecektir mesajını vererek dönemin Arap ve Fars aydınlarına önemli bir uyarıda bulunmuştur. Bu siyasi bir gerekliliği kültürel bir zorunluluğa çevirme girişimidir. İkinci, Türk dili Arapçadan aşağı değildir. Bu, eserin temel bilimsel motivasyonudur. Kaşgarlı Mahmut, eseri Arapça dil bilgisi kurallarına göre tasarlayarak Arap dilindeki kitap, kitap geleneğine uygun bir yapı oluşturmuştur. Bu sayede Türkçenin rastgele bir dil değil, tıpkı Arapça gibi derin bir gramer yapısına, zengin bir söz varlığına, ses bilgisine ve söz dizimine sahip olduğunu bilimsel yöntemlerle kanıtlamıştır. Üçüncü, kaybolmaya yüz tutan kültürü kayıt altına alma. Divanı Lügatit Türk, bir sözlüğün ötesinde binlerce sav atasözü, sagu ağıt, koşuk şiir ve yüzlerce deyimi içermektedir. Bu, Kaşgarlı Mahmud'un sadece kelimeleri değil, aynı zamanda Türk milletinin dünya görüşünü, felsefesini, inançlarını ve ahlak anlayışını da ölümsüzleştirmek istediğini gösterir. Örnek, eserde yer alan şiir parçaları 11. yüzyıl Karahanlı Türkçesinin ses bayrağını günümüze taşır. Kaşgarlı Mahmut, bu edebi metinleri toplayarak Türk halk edebiyatının en eski örneklerini koruma altına almıştır. Divanı Lügatit Türk nerede bulundu? Asırlar sonraki keşif. Kaşgarlı Mahmut'un orijinal el yazması ne yazık ki kaybolmuştur. Günümüze ulaşan ve eserin varlığını kanıtlayan tek nüsha, 1266 yılında Muhammed bin Ebi Bekir E.D. Dımaşki tarafından istinsah edilmiştir. Bu kopya yaklaşık 700 yıl boyunca karanlıkta kalmış, farklı ellerde ve kütüphanelerde saklanmıştır. Keşfin sahnesi, İstanbul, 1914. Bu paha biçilmez hazine, modern bilim dünyasına 20. yüzyılın başlarında 1914 yılında İstanbul'da dönmüştür. Keşif, büyük bir tesadüf ve bir aydınlanma anıyla gerçekleşmiştir. Eserin keşfi Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönem aydınlarından, kitap aşığı, şair ve koleksiyoner Ali Emiri Efendi'ye aittir. Ali Emiri Efendi, eski maliye nazırlarından, bakanlarından, Nazif Bey'in kitaplığından gelen ve yıpranmış, cildi dökülen bir el yazmasını incelediğinde, eserin diğer kitaplardan farklı olduğunu hemen fark etmiştir.
Ali Emiri Efendi'nin ilk sayfaları okuduğunda yaşadığı coşku ve şaşkınlık, onun kendi anılarında şöyle anlatılır. Ona bakarken hayretten dona kaldım. Zira bu eser, Kaşgarlı Mahmut'un Divanı Lügatit Türk'ü idi. Bu Türk dilinin en eski hazinesi gözlerimin önünde duruyordu. Yeryüzüne sığmaz bir sevinçle hemen onu aldım ve öpüp başıma koydum. Ali Emiri Efendi, eserin çalınmasını veya yurt dışına kaçırılmasını engellemek için büyük bir fedakarlıkla, o dönemin şartlarında oldukça yüksek bir bedel olan 33 altın lirayı derhal ödemiştir. Bu kurtarma operasyonu sayesinde Divanı Lügatit Türk Türkiye'de kalmış ve hemen bilim dünyasına tanıtılmıştır. Bu tek nüsha bugün Ali Emiri Efendi'nin kurucusu olduğu İstanbul'daki Millet Yazma Eser Kütüphanesi'nde Ali Emiri Arabi Koleksiyonu titizlikle korunmakta ve Türk dil bilimcilerinin çalışmalarına ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Bu keşif, 20. yüzyıl Türk dil ve tarih araştırmalarının en önemli olaylarından biri olarak tarihe geçmiştir. Videoyu beğendiyseniz Gezegen Panorama'ya abone olup videoyu beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.